Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle Grow a Garden oyununa devam ediyoruz. Ve yanımızda gördüğünüz gibi şu anda takipçimiz var. Ghost M S Y K adlı bir takipçimiz. Ee, gördüğünüz gibi ilk önce envanterime bakmış ol envanterime bakmış olursanız burada gördüğünüz gibi mangoyu görüyorsunuz ve altmış beş kilo. Bunu, e, önümüz, önümde şu anda gördüğünüz Ghost M S Y K adlı kardeşimiz verdi. Bunun, bu vermiş olduğu hediye için ona çok teşekkür ediyorum. Ee, ve hemen yeni seedler gelmişken seed'e, seed stone'a bir bakalım. Corn'lar gelmiş. Corn'ları alabilirim aslında. Başka bir şey. Oha. Aa, grape seed gelmiş. Dur hatta şey yap, haber verelim. Şu anda elinde anlamadığım bir şey tutuyor şu anda. Ne taşıdığını anlamıyorum ama. Tamam, şöyle garden'ımıza gidelim. Burada bir tane daha üzümümüz var artık. Buraya üzümümüzü koyalım. Sonra aa, burada cornlarım da varmış benim. Bu ne? Aa, Moonlit olmuş bu. Tamam, bunu az önce şuradaki kuşa veririm. Cornları ekeyim buraya. Bunlar da Blood Ban'la video dışındayken bir girmiştim yeni update'e. En azından hiç bilmeden girmeyeyim diye. Böyle Blood Banana vardı, bunları aldım. Tamam, şimdi gideyim şu Moonlit vereyim. Şöyle geldim, şöyle, e, Moonlit'ini verelim. Take all Moonlit Plants diyelim. Kaç puan gelecek? üç tane geldi. Tamam, çok güzel. Ee, bu asa gibi bir şey alacağız sekiz puan sonra. Şuraya gideyim hemen. Geldim buraya. E, update'le gelen Cosmetics şeyini göstermek için geldim. Şöyle bakalım. Bakın böyle. Bunlar zaten bu arada bu işe yaramıyor, haberiniz olsun yani. İşe yarayacak diye almayın. Şimdi şöyle yapalım. Ben şu bir milyonluk şeyi alayım mesela bir tane. Tamam. Amaç yeni gelen şeyleri denemek. Bakalım böyle. Bu ne? Hmm. Ama yeni gelmiş bu, yeni ilk defa görüyorum ama otuz milyon. Yani alabilecek şey yapabiliriz. Bunu şey yapma. Ee, ben şunları satmayı unuttum. Gideyim bakayım, Blood Banana falan var. Şöyle gardımıza gidelim. Bu arada iyi para veriyormuş. Üstünde fazla bir şey olmamasına rağmen şey yaptı. Şöyle grape'lerimi. Aa, şey rainbow olmuş şu. Şu grape'imizi de alalım. Şunu da alalım.
Ver bakayım. Bakalım ne kadar para ediyormuş. Celestial kaktüs bir de yirmi beş kilo. Bakalım. How much is this worth? Ne kadar para ediyor? Oha! Oha! beş milyon ediyor la. Şöyle alalım, geri verelim arkadaşımıza bunu. Yalnız kaktüslerin bu kadar para ettiğini hiç bilmiyordum ben, biliyor musun? Yani beş milyon şu kaktüs için beş milyon çok fazla. Bu arada hazır, e, aa, arkadaşlar yine geri geldim. E, az önce zaten videoyu gösterdim. İnternetim gidiyor. Yani internetimden kaynaklı bir sorun yaşıyorum şu anda. Neyse yeniden geldim. En son hatırladığınız üzere, e, burada kaktüsün parasına bakmıştık. Şöyle kaktüsünü verelim. Çünkü şu anda bu, e, Guast M S K adlı takipçimizin kaktüsü. Ana. Aa şeyler. Ee, Seed Shop şey yapmış. Hemen bakalım. Ne var ne var ne var. Oo, Dragon Fruit Sweet Seed. Bu videoda güzel şeyler geldi bu arada. Grape falan da gelmişti. Neyse hemen şöyle Dragon Fruit'e ekelim. Şuraya geleyim. Şu kaktüsü zaten tamam. Yine ne olur ne olmaz. Favorileriyim de satmasın bunu. Bunları satalım. Tamam böyle ekelim. Olduğunuz gibi. Şunları da bir ve ikiye alalım. iki ve üçe alalım. Bu arada, e, verdiği iki tane hediye için teşekkürlerimi çokça iletiyorum. E, hazır arkadaşımız videodayken buradaki çiftliğine bakalım. Gördüğünüz gibi burada elma ağaçları var. Yani benimkinden iyi çiftliği oldu zaten belli. Gördüğünüz gibi elma ağaçları var. Sonra burada strawberry'leri var. Şu rainbow olmuş. Burada mango ağacı var. Burada şeyleri var. Burada cornları var, yani mısırları var. Burada iki tane coconut. Hatta bu üç tane coconut'ı var galiba. Üç tane coconut. Ee, burada gördüğünüz gibi kaktüsleri var. Ve burada pineapple var. Bunlar ne? Parlayan mantarları var. Bir de bulut bananaları var. Tamamdır. Şimdi buraya geldik. Bizim fakirhaneye döndük yani. Ee, buradan şeyleri, kokonatlarımızı alayım.
Bu arada e, siz de videoya çıkmak istiyorsanız yorumda yorumlarda yani yorumlara videoya çıkmak istiyorum yazın. Çünkü e, videoya çıkmak istemiyorum yazmazsanız şey yapamam. Nasıl diyeyim? Sizi göremem yani. Arkadaş ekliyorum zaten gördüğünüz gibi. Bu kanlımız. E, video çıkmak istiyorsanız gö- göster yani arkadaşımızı aldığım gibi siz de video alabiliyorum. Çünkü neden olmasın yani. Video çıkmak istiyorsanız sadece e, yorumdan benimle iletişim kur- kurmanız yeterli. Bu üzüm ne kadar fazla büyümüş da. Baksana üzüm ağaçtan büyük. Ağacın tepesine çıkabiliyorum. Şurada Rainbow vardı. Rainbow alayım. Celestial Wet Apple'mış. Arkadakilere hala yetişemiyoruz. Aa, Blood Deed gelmiş. Ee, bunları galiba şeye veriyorduk. Bu kuşa veriyorduk. Hemen gidelim. Ee, bakalım şey yapıyor mu? Hmm. Take this plant diyelim. Aa, çok güzel. sekiz tane tam şey, istediğimiz kadar şey yaptı. Bu Night Staff ne şimdi acaba? You can only place in this spot. Ee, hmm, buraya koyabiliyorum. Bak, buraya koyayım mesela. Ne işe yarıyor bu? Şeyden baktım hemen. Bir tane şeyden baktım. Ee, bu mesela bunu buraya koyduğumuz zaman şey yapıyor. Nasıl diyeyim? Mesela ara sıra Night Event'ları geliyor bunlar. Moonlit olabiliyor ya. Onların şansını arttırıyormuş. Bu nasıl bir mısırla? Neydi bu? Ha, Dragon Fruit. Şöyle elmalarımızı da toplayalım. Arkadaşlar şey, e, Seed Shop yenilendi. Hemen Seed Shop'a bakalım. Hmm, iki tane karpuz gelmiş sadece galiba. Tomatoları da alayım, ne olur. Normal yani. Gerek yok ama alabilirim yani, sorun yok. Zaten sekiz yüz para bir şey. Çok ucuzlar. Ee, buraya da watermelon'ları ekelim. Bu arada e, artık aa çok güzel. Yani şimdi en son ne diyordum? Artık e, bu arada e, son aralardır hep üç videodur Grow a Garden videosu çektiğim için artık çekecek video bulamamaya başladım. Yani Roblox oyunu bulamamaya başladım. Hmm, bir e, neydi lan? Bubblegum Simulator'a başlamak istiyorum aslında.
O nasıl bir hayvanla? Bubblegum Simulator'a başlamak istiyorum aslında yani. Başlamamı ister misiniz? Nasıl olur? Yani istiyor musunuz başlamamı? Onu soracaktım. Fareye benziyor aslında yüzünden. Ben şey yapmıştım lan, ben dolandırıldım. Ben şey almıştım. Kozmetik almıştım oyun bir tane. Aa, onu nerede ne yaptın? Bak bir milyon gitti. Aa, oyun. Bu ne, elli para geldi. E ben ikidir bir milyonluk şey alıyorum oradan. Hmm, nerede o? Oğlum sen dalga mı geçiyorsun oyun? Ee, bu arada hala özelliğinin ya, e, özellik ne alakalı lan? <laughs> Şey, bunu nasıl koyacağımı bulamadım çünkü burada hiçbir yerde yok arkadaşlar. Buraya buradan başka bir yere başlamıyorum. Bu mu acaba? Ha tamam. Ya benim eşekliğim ya. Orada büyük şey var. Bu mu? Ama oğlum orada büyük gözüküyordu. Allah'ım ya Rabbim ya. Orada büyük gözüküyordu bu ama bu harbi şey ya. Dolandırıcılık bu. E aga bende iki tane var, bir tanesini koyabiliyorum. Bu ne biçim bir özellik lan? E oyuna getirmeseydin o zaman, ben iki tane aldım koyamıyorum. Yağmur başladı bu arada ama he. Hmm, e, takipçimizin peti güzelmiş. Güzel. Yani hazineden eşya çıkarması güzel bir şey aslında. Bu e, Sammy gördüğünüz gibi. Ben ne? Aa, e, otuz otuz yedi Robux mesela. Ben buradaki başka oyuncuların pineapple'ını falan alabiliyor muyum? Bu ne biçim saçma bir şey lan. E, o direkt pay to win. Anlamadım. Şimdi bakalım.
Şöyle takipçimizin bir takipçimizi çağıralım. Evet arkadaşlar, yeniden geldim. Ee, ikidir D C yiyorum. Çok sinir oldum oyuna. Yani ikidir şey yapıyorum. Nasıl? Aa, oha. Ay, bambu seed gelmiş sonunda. Al al al. Hepsini al. Ee, hemen bakalım. üç tane de watermelon gelmiş. Bu sefer bayağı iyi gelmiş. I want to sell my even. Acaba inşallah. Ha, tamam. Şunları da üçe, iki ile üçe koyalım. Ee, evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da burada sonuna geliyoruz. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.